Şimdi bir projeden bahsediyorum, tamam mı? Birçok projeyle uğraşıyoruz. Bu uğraştığımız projelerin içerisinde bir tanesi 70 milyon dolarlık proje yani. Yani şaka maka değil yani 70 milyon dolarlık bir proje. Sonra işte bu projeyle çalışırken arada insanlar var. Bunlar işte danışmanlık yapıyor. Danışmanlık şirketleri var. Bu tür projelerde çok çalışmış. Çok fazla sözde bağlantıları var. İşini bilen subject matter expert, bilir kişi danışmanlar. Bunlar genelde iş bağlayıp işte komisyon kazanıyorlar. Neyse, biz de bu işlerde biraz yeni olduğumuz için, acemi olduğumuz için tabii ki çok fazla insanlarla görüşmemiz lazım. Kim ne, nasıl yani strateji izleyip nasıl şeyleri, ihaleleri alabiliyor falan, bunları işte konuşuyoruz. Biri birini tanıştırdı. Elemanın bir danışmanlık şirketi var. Danışmanlık şirketi işte bizim gibi şirketlere yardımcı oluyor ve bu süreçte, ihale sürecinde atıyorum 10 milyon, 20 milyon, 70 milyon neyse dolarlık projeleri almada yardımcı oluyor. Üzerinden de işte aylık ödemelerimiz var. Bir de projeyi alınca bir de bunun şeyi var yani, komisyonu var. <laughs> Tamam mı? Şimdi biri dedi ki bu arkadaşı getirelim, burada konuşalım. Tamam mı? Çok iyi biliyor işte şöyle böyle öyle bir anlattılar ki oho kafamda bir şey canlandı yani. Takım elbiseli bir Iron Man geldi kafama. Tamam gelsin dedim. Geldi, buraya geldi yani. Burada oturduk. Adam kapıdan girer girmez kocaman Gucci kemer. <laughs> O abi, ya şimdi insanları böyle yargılamak da hani <laughs> ayıp bir şey ama ne yapayım? Benim yani ben gıcık oluyorum, tamam mı? Yani tuhafıma gidiyor. Ya erkek adamsın ya, kocaman Gucci yani böyle kemer. <laughs> Çok tuhaf. <laughs> Ayakkabısı Gucci, gömleği Gucci. Ya dedim ya bırak lan dedim. Neyse oturduk. <clears throat> Şimdi adam öyle bir anlatıyor ki kendini. Bilmiyorum yani bu anlatırken şey yapıyor ya. Böyle bizim şeylerimiz var biliyorsunuz. Sırattan hızlı geçiren terlik, cehennemde yanmaz kefen satan taifeler var. Hani konuşmalarını dinliyorum, tamam mı? Ya adam <laughs> neredeyse sağımdan gılman, solumdan huri, altımdan ırmak akıtacaktı yani. Sonra şey yaptım yani, saf saf dinledim. Adama azami bir şekilde saygı gösterdim, zafiyetimi gösterdim mesela. Dedim ki ben bu konuda hiçbir şey bilmiyorum. Daha emekliyim bir bebeğim, küçük bir çocuğum. Hiçbir şey bilmiyorum. Öyle miyim? Aslında yalan söylemiyorum yani. Bir işe yeni başladığın zaman bilmiyorsun, küçüksün, öğreneceksin yani. Bu konuda hiç tecrübem yok. Böyle hani genelde iş dünyasında insanlar birbirini karşı birbirini güçlü göstermeye çalışır. Ben hiçbir zaman kendimi olduğumdan daha güçlü gösterme çabam hayatta hiç olmadı. Karakterim değil. Ama kendimi olduğumdan daha aptal, saf göstermek yani <laughs> biraz kibri de olmadığı için hani böyle bir günah olur mu bilmiyorum ama bunda bir sakınca görmüyorum. Fakat şöyle oluyor. Anladım ki insanlara zafiyetinizi gösterdiğiniz zaman, insanlara saf olduğunuzu gösterdiğiniz zaman, insanlara ne dediği zaman ha öyle mi dediğiniz zaman aslında onlara kendileri gibi olma, olduğu gibi görünmeye, göründüğü gibi olmaya siz cesaret veriyorsunuz. Mesela siz bir zafiyet gösteriyorsunuz. O zafiyetinizi şak yakalayıp oradan bir vuracak mı? Oradan bir kazık atacak mı? Arkadan bir bıçak vuracak mı? Çünkü zafiyetli olduğunuz zaman anca anlayabilirsiniz yani. Zafiyetli olmayıp da çok güçlü bir duruş sergilediğiniz zaman ne oluyor bu sefer? Adam ayağını denk alıyor.
Size göre, sizin gücünüze göre davranıyor. Sizin gücünüze göre davrandığı için bu adam şimdi gerçek yüzünü mü gösteriyor, bana yalan yüzünü, hangi yüzünü gösteriyor bilemiyorum ki. Bu adamın gerçek yüzünü görebilmem için zafiyetli olmam lazım. Böyle durmam lazım. Oy sen daha iyi biliyorsun, ben hiçbir şey bilmiyorum. Aptalım demem lazım. Yani aptalım demedim de böyle hiçbir şey bilmiyormuş gibi oturmak lazım. Adam anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Şimdi toplantıda girdi. Önceden böyle şey başladı. Böyle biraz mütevazi. Gittikçe biz böyle eğildikçe bayağı bir kendine geldi adam. Bir coşuyor, coştukça coşuyor, tamam mı? Sonra ben oturdum yani. Allah affetsin yani inşallah insanlar yanlış anlamazlar benim şeyimi. Ne yapayım yani? Şimdi adam gitti. Tamam. Buradaki ortaklara dedim ki bu gidecek dedim. Bize şey gönderecek dedim yani. Yani gördüğüm kadarıyla bizi kazıklamaya çalışacak yani. Çünkü beni aptal yerine koydu. Bakacağız dedim 2-3 gün sonra dedim. Arkadaşlar baktım o kadar da değil dedim. Buradaki arkadaşlar ya o kadar da değil dedim. Bakın 2-3 gün sonra <laughs> nasıl kazak atacağını göreceksiniz dedim. 2-3 gün sonra işte toplantımız gereği bize bir şey gönderdi yani. Proposal, bir teklif gönderdi. Teklifini bir açtım. Vah, ya diyor işte şirketin %30 ortaklığını vereceksiniz. Ayda 30 bin dolar vereceksiniz. Bir de diyor bir ihale aldığımız zaman diyor onun işte %10 komisyon <laughs> vereceksiniz falan filan. Adam o kadar cesaretlenmiş ki muhtemelen 1,5 saat geç 90 dakikalık bir toplantıda gerçek yüzünü koymasını yani açmasını biz nasıl sağladık? Rahat bir şekilde zafiyetimizi göstererek, zayıf gözükerek sakladık. Şimdi ben orada güçlü gözükseydim bu arkadaş da ayağını denk alacaktı, tamam mı? Bana tuzak kurmaya, arkadan vurmaya, kazık atmaya çalışmayacaktı. Ama bununla bir yolculuğa çıksaydım, yolculuğa çıkıp ta yolun yarısında kazık yemek çok daha büyük bir müşakkat bizim için, zorluk yani. Yolun başında adam ne oldu, rengi belli oldu. <laughs> Ben arkadaşlara gösterdim, güldüm. <laughs> Dedi ki sen Çinlisin diyor, tamam mı? Çünkü Çin'de biliyorsunuz 36 hile kitabı var bunların. Yani Çinlerden de bir şey öğrendik yani. Öğrenmedik değil. Akıllı bir millet diyebilirim yani. Hani bizim Kur'an'ımız var, Hristiyanların İncil'i var, onların da 36 hile kitabı var yani. <laughs> Yani neyse sonra işte öyle dalga geçtiler. Birbirimizle dalga geçtik. Böylelikle zafiyetimizi göstererek adamların gerçek yüzünü göstermesine yani vesile olduk. Bazen de hayatta biz insanların gerçek yüzünü göremediğimiz zaman bunlarla belki de evleniriz, bunlarla belki de arkadaşlık kurarız, bunlarla belki de ortak iş yaparız, iş ilişkisi kurarız, değil mi? Aslında yolun başındayken insanların gerçek yüzünü görmek çok daha iyi. Çünkü sen bir ortakla iş yaptığınız zaman yani tam böyle işler büyüyeceği zaman, tam paralar milyonlarca dolar konu olduğu zaman o zaman mı görmek istiyorsun bunun gerçek yüzünü? O zaman çok gecikmiş olacaksın yani. Çünkü gerçekten arkadan vurmaya müsait bir durum sağlayacaksın yani. Ama baştan böyle zafiyetini gösterdiğin zaman zafiyetinin üzerine atlayıp hemen ondan faydalanmak isteyen insan o başta görebilirsin yani. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bazen de ben Zaaflı gözükmeyi seviyorum. Zafiyetim var mı? Var. Çünkü insanım. Hiçbir zaman olduğumdan daha güçlü gözükmedim. Ve bu her zaman da bana insanların gerçek yüzünü görmemi sağladı yani. Çünkü her zaman güçlü olduğunuz zaman, yani çok güçlü bir insan olduğunuzu düşünün. Yani sürekli alkış alırsınız. Sürekli insanlar etrafınızda abi sen büyüksün falan. Ve insanların gerçek yüzünü göremezsiniz yani. Aslında insanların gerçek yüzünü ne zaman görüyorsunuz biliyor musunuz? Geçenlerde ben bir tane story'ime koydum Instagram'da. Yükseldiğinde uzakları göreceksin. Düştüğünde ise yakınlarını göreceksin yani. Ne demek? Çünkü bir insan yükselince daha fazla başarınız varsa, daha fazla paranız varsa yani gözünüz daha uzakları görüyor. Vizyonunuz genişliyor. Ufkunuz genişliyor. Değil mi? Uzakları görüyorsunuz. Ama düştüğünüzde yakındaki insanlar, eskiden siz güçlüyken el pençe divan abi sen büyüksün diyen insanlar sen düştüğünde sana bir kazık atmaya çalışacak mı? Sana bir tekme daha atacak mı? Seni adam yerine koyacak mı, koymayacak mı? Yani orada insanlar aslında zafiyetli olduğu zaman, zafiyetli durumlarımızda anca yakınlarımızdaki insanların gerçek yüzünü anca öyle görürüz yani. O yüzden arada da gerçekten de olsa ya da gözükmüş olarak da olsa arada bir düşmekte fayda var. Çünkü bir inip çıkınca yani yükselip uzakları görüp bir aşağı gidip de bir sahayı da görmek lazım yani. Bunun da bir faydası var diyelim. Sözü böyle bitirelim. Yükseldiğinde uzakları, düştüğünde yakınları göreceksin.